Lionel Messi. Bu adam neyin nesi? Kralın ta kendisi. Kung fu yapıyoruz anasını satayım. Hemen ayakları üste doğru şey etmiş. Tam baş hizasında adama vuracak resmen. Burak abi, senin ayak bağcığına sıçar. O pası geçirdiğiniz için kendinizi Ananı siki. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da forveti dörtlüyoruz. Abi her yerden kıstık, her yerden aldık. Defansı 2 kişi ettik, 3 kişi ettik. Kanatları 2 kişi ettik falan. Dedim ki en son lan bari bir kere de forveti de dörtleyeyim. Tam olsun, bir bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gerçekten moralim, motivasyonum adına çok güzel oluyor. Haydi hız kesmeden maça bakalım. Dörtlü forvetle bakalım ne yapacağız. Yine gol atamayacağız. Evet, hemen Burak Yılmaz'la başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Hemen Gvardiol, Bellingham, Burak Yılmaz, Burak Allah belanı ya oğlum, bir kere atın lan. Bir kere şu uzaklıktan bir tane gol atın ki ben de biraz gururlanayım. Hadi lan, hadi lan. Hadi oğlum. Hadi Costacurta. Tamam, sakin. Tamam. Messi. Şöyle aradan bir pas etmeye çalış. Abicim Allah aşkına offside'dan çıkmadı mı bu? Sana ayak çalıştırmamız lazım. Acaba ne çalıştırsak ya? Nasıl bir yola bir başvurayım ki ne? Senin ayakların hızlı olsun da o artık offside şeylerinden, çizgilerinden çık. Tamam, bir şey yok, bir şey yok hiç. Ettim yani şeyden dolayı, yani benim alerjim var. Aldın oğlum Uğurcan, çok güzel. Uğurcan aslında seni oynatmamam lazım. Pickford oynatmam lazım da niyeyse birkaç maç sen birkaç maç oyna. Hadi neyse. Çok güzel oğlum. Bellingham. Abi Bellingham indiremeden anasını satayım, sanki Kung Fu Panda Kung Fu yapıyoruz anasını satayım. Hemen ayakları üste doğru şey etmiş. Tam baş hizasında adama vuracak resmen. Bellingham Allah aşkına yani. Evet.
Burak abi, senin ayak bağcığına sıçayım. Senin o ayağın krampondaki çivilerini söküp teker teker. Bellingham. Abi tam da çevirecektim ha. Tam da var ya. Gördüm kaybedeceğimi gördüm, anladım. Şöyle bir ileri doğru Burak Yılmaz'a doğru. Burak Yılmaz bir indirse. Ne indirmesi ya? Ne indirmesi? Ne indirmesi? Ne indirmesi? Anca o gitsin kaçak sitelerden oyun indirsin. Oyun indirsin. Oyun indirsin. Burak Yılmaz'ın antrenman programını indirsin. Oyunu var onun. Antrenman programı diye. Burak Yılmaz hardsikici.com'dan indirebilir oyunu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. ID'niz kısmeten ikinci yarıya. O pası geçirdiğiniz için kendinizi o... Ananı siki... Abi tam bir geri zekalı takım ya. Abicim niye oraya attın geri zekalı? Bak Beckenbauer var ya sen. Şöyle bir ileri doğru Burak Yılmaz. Şöyle Burak Yılmaz. Hemen Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Bu adam neyin nesi? Kralın ta kendisi. Bazen var ya şairane yönümü videolarda göstereyim mi diye düşünüyorum ama göstersem mi ne yapsam ya? Hemen Bellingham. Şöyle bir pas. Çok güzel oğlum. Burak Yılmaz'a muhteşem bir pas. Ver oğlum şöyle. Vay ibne. Nasıl kayıp aldı lan. Abi sen ne yaptın Uğurcan? Oğlum yine bak hatalar yapıyorsun var ya, yapma kardeşim. Of Bellingham ne alaka? Yapma. Abi işte bak böyle küçük hatalar yapıyorum. Maçlarda da beni var ya 10-20-0 geriye atıyor bu ya. Şöyle bir aradan da kral yani Lewandowski. Ayıp ettin kardeşim. Şöyle bir Mbappe'ye doğru kral. Mbappe ile şöyle güzel bir tereyağından kıl çeker gibi mis gibi bir gol. Abi illa anasını sikeceğim. Atmayın mesajı. Atmayın, amınıza koyacağım sizi. Atmayın şu yukarıdan mesaj. Abi delireceğim. Gruptan çıkartacaklar en son. WhatsApp grubundan çıkartacaklar ya. Yavşak. Bak tam bir yavşaksın oğlum sen. Bak 3 golle sevinmedim. İbni bir gol attın hemen sevindin. Bunu
Keskin balta bize tılsım. Senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyin vardı, o da kızlığım. Çok iğrenç benim kısmım bro.
Arkadaşlar, gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. Gerçekten çok muazzam bir maçtı. Yani dörtlü forvet. Bir şey söyleyeyim mi aslında? Bir tık da var ya, dörtlü forvet sayesinde kazandık da diyebiliriz ha. Ama dediğim gibi ya, şu son zamanlarda niyeyse benim takıma bir şey oldu. Anasını sikeceğim hepsinin, merak etmeyin. Yani nice galibiyetler göreceğiz, merak etmeyin. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim için yorum yapmayı unutmasın. Çok seviyorum sizi, çok seviyorum. Bir dakika videoları görüşmek üzere. Bay bay.